Hepinize merhaba arkadaşlar. Ablamın tableti virüs kaptı. Arkadaki ördek sesini boş verin. Ablamın tableti virüs kaptı. Gösterebilirim. Şöyle ismini ne bakıyorsun Asko yazmış. Dur. Bakın.
Fotoğraf yerini aç Cemre.
Bir dakika. Şöyle.
Göster orada.
Böyle bir kanal. Bir dakika çıksın.
Arkadaşlar ben de konuşabilirim aslında.
Evet ama bakın böyle şöyle bir kanal var. üç abonesi var.
Arkadaşlar yani mecburen bu kanalı açtırdılar bana. Dur Cemre galeriye girip göstereyim inanmayanlar için. Nerede? Galerin. Fotoğraf yeri nerede Cemre?
Dur. Şurada.
He tamam. Arkadaşlar burada ne bakıyorsun Asko gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada durun.
üç abonesi var.
Bütün evi çekmiş olabilirim ama arkadaşlar. Bakın benim kanalıma inanmayan için. Tab tablet benim, kanal benim. Bakın arkadaşlar. <laughs> Ördekler buraya sıkıştılar arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun? Benimki nerede? Lan ne yapıyorsun?
Bu arada ev biraz dağınık olabilir. Toplarız birazdan. Neyse arkadaşlar işte benim hesabım bu. Yani kardeşim çekiyor arkadaşlar. Ve benim gerçek hesabıma bağlanamıyorum.
Ece hadi var şimdi bana.
Yani en son şu videoya bakın. Hatta video da benim. Bakın analizler. Görüyorsunuz. Yorum falan yapmışlar. Hatta kalp koyabiliyorum.
Ece lütfen bana ver Ece.
Böyle bakın takipçim de yazmış. Neyse al Cemre dur çıkalım.
Ece bana ver şimdi.
Tamam.
Arkadaşlar o kanalı çok beğendim.
Öyle arkadaşlar.
Hatta herkesin telefondan, tabletinden ne bakıyorsun Asko'ya abone olun tabii ki ablamın videosunda. Ablamın kanalına şey abone oldum. üç abonesi var. Benim de kırk bir abone, şey benim de kırk iki abonemler var. Yani yani bu kanalı o kadar sevdim ki arkadaşlar. Bu kanalı. Şu. Bir dakika. O kanalı o kadar çok sevdim ki ablama kaç gündür tutturuyorum video yap diye. Arkadaşlar. Minnoş. Ya ördek sesini boş verin arkadaşlar. E bak dikkat et edersin ha. Arkanda falan olabilir. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şu videonun güzelliğine bakın. Bak.
Bakayım şimdi.
Minnoş yapma.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bakın. Bakın burada kim varmış.
Bakın arkadaşlar.
Burada da kim varmış. Ya ekran bulanık.
Ya bunlar çok tatlılar. Bayağı bir büyüdü. Arkadaşlar ekran bayağı bir bulanık. Yani niye bilmiyorum. Kardeşim tableti kirliyor.
Neyse arkadaşlar şu an çıktım.
Bir dakika arkadaşlar. Kardeşim ördeği yere koyuyor.
Tamam arkadaşlar, yere koydum ördeğimi. Şimdi şu bu kanalı o kadar sevdim ki arkadaşlar. Sevmekten ablama şey bugün tutturdum. Video yap lütfen, video yap lütfen lütfen. Oho, daha bir saattir video yap diye tutturuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Hatta bir yorumlarına da bakın. Bakın. Kalp atmışım. Bir
Arkadaşlar bilerek kalp atmadım bazılarına.
evet.
Bilerek. Ha, arkadaşlar kalp atmak istemiyorum yani size ne? Ya orada Ece, ay Ece de işte kanalımın mistik ismi size e, kalp attı demesine gerek yok arkadaşlar. Ya, kalp atmak istersen atarım, istersen atmak karışmayın lan.
<laughs> Şimdi yorumları okuyalım. Aa! Ya betonda <laughs> sırtıma. Neyse. Bir video yapar mısın lütfen, teşekkür ederim. Yani o anlamda değil teşekkür ederim. Video yaparsan teşekkür ederim dedim. Bak bunu da ben yazmışım. Bakın. Benim kanalıma, ablamın kanalına mutlaka abone olun. Ablamın kanalına abone olun lütfen. Şimdi ses kaydedici yapan kür, kür ederim. Yani video yapar mısın?
Yanlış yazmış arkadaşlar orada.
Evet. Sesli.
Klavye. Klavye yüzünden hep yanlış yazıyor arkadaşlar.
Bak şuradan yazıyorum ya arkadaşlar, bakın. Şuradan. Oradan diyorum.
Ya Cemre'nin orada yalnız kaldı.
Dur. Ve yanlış çıkıyor. Bu yüzden ne olur video. Biraz daha video yap lütfen. Şimdi artık burada mı video yapacaksın Asko? Şu sesi bir dinleyin. Ses çıkar. Çıkarmıyor arkadaşlar ördeğim sesi.
Arkadaşlar sadece Minnoş'un yanındayken falan ses yapıyor. Ya Minnoş!
<laughs> Neyse. Şimdi yanıtlara bakalım. Arkadaşlar şimdi yorumlar baba baba oyundayım.
Arkadaşlar inanmıyorsanız
Eski kanalım bula, eski kanalımı bulana kadar burada buradan yapacağım.
Arkadaşlar eğer inanmıyorsunuz bakın bu derin misim kişisine bu derin misim kişisi ben onun takipçisiyim.
Ne yapıyorsunuz?
Fanıyım arkadaşlar o derin misim. Şurada bakın görüyorsunuz.
Evet.
Bu arkadaşlar onun fanıyım yani çok seviyorum ama o bana diyor ki ben senin takipçinim. Yok canım. Ben senin takipçin nasıl lan? <laughs> Neyse arkadaşlar Cemre konuşsun yani.
Şimdi ne bakıyorsun? Asko T Timo okuyamadım arkadaşlar.
Arkadaşlar neden ismimi öyle koydum?
Arkadaşlar durun bir.
Neden ismimi öyle koydum? Söyleyeyim mi arkadaşlar?
Ece, Ece bir dur. Sesi dinle.
Konuşabilirim.
Ses. <laughs>
Neden ismimi öyle koydum arkadaşlar? Çünkü ya işte mistiklik olsun istedim kanalda. Böyle zencileri, hatta zenci demeyeyim arkadaşlar. Onlar zenci değil. Bir kere.
Ne?
Böyle rengi şu ekranda gördüğünüz gibi kahverengi, siyah olanlardan ya bayağı
Orada ses gelmemiş olabilir.
bayağı bir seviyorum arkadaşlar. Sevmeyen ne yaşıyor? Ya çok komik geliyor yani. Aşk olarak demiyorum arkadaşlar. Bayağı komik geliyor. Bu arada bu, ar <laughs> bu aralar Türkçemi bozduğum için bayağı bir garip konuşuyorum. Yani onlar zenci değil arkadaşlar. Bana göre. Rengi şu ekranda gördüğünüz gibi olanlar bana bayağı bir komik geliyor. Ya bu yüzden arkadaşlar ben de komiklik olsun istedim. Evet.
Arkadaşlar o kanalı o kadar sevdim ki. Çok sevdim. Video yapar mısın diye kaç gündür kaç Arkadaşlar ses dinle. <laughs> Arkadaşlar kanala abone oldum, bildirimleri açtım. Daha ben ne yapayım? Yorum bile yazdım. Like bile attım. Bakar mısınız? Like bile attım arkadaşlar ya. Ya dur. Arkadaşlar o kadar sevdim ki kanalı. Hadi şimdi yeri bırak ördekleri. Bir benim kanalda da bakın. Ah. Şimdi bir benim kanalda bakın lan.
Sesini duymuyorlar.